Futbol, başlı başına peşine taktığı kitlelerin büyüklüğünden ve ona duyulan tutkudan dolayı şüphesiz dünya tarihinin en büyük sporudur. Bundan dolayı her gün dünya çapında binlerce karşılaşmanın oynandığı bu dev spor branşında şüphesiz sayısız ikonik an yaşanır. Bizlerse sizin için futbol dünyasına damga vurmuş ve unutulmaz olmuş en ikonik on olay ve anı hazırladık. bin dokuz yüz yetmiş altı Avrupa Şampiyonası finalinde Çekoslovakya ve Batı Almanya eşitliği bozamamış ve karşılaşma iki iki sona ermişti. Artık kupaya ulaşmak için iş penaltılara kalmıştı. Heyecanlı geçen seri atışların sonuna gelindiğinde Batı Almanyalı Uli Hoeneß topu dışarı atarak penaltıyı kaçırdı ve ülkesine kupayı getirmek için Çekoslovakyalı Antonin Panenka şampiyonu belirleyecek vuruşta topun başına gelmişti. Herkes ona kilitlenmişti. Çok gergin bir andı. Ancak penaltıyı kullanan Panenka büyük bir soğukkanlılıkla daha önce eşine rastlanmamış bir vuruş yaptı. Ve hem ülkesini Avrupa şampiyonu yaptı hem de futbol literatürüne Panenka penaltısı ismi verilen bir penaltı türü kazandırdı. Panenka bu beklenmedik vuruşu şöyle anlatıyordu. O gol iki senelik bir çalışmanın ürünü. Turnuva öncesinde takım arkadaşlarım böyle bir şey yapacağımdan haberdardı ve gol olacağından yüzde yüz eminlerdi. Ben ise yüzde bin emindim. Çünkü hiçbir kalecinin köşeye atlamadan durmayacağını biliyordum. Tek sıkıntı turnuvanın en iyi kalecisi seçilen Ivo Victor'a karşı kullanmış olmamdı. Sonrasındaysa Ivo'ya atmayı başardıysam herkese atarım diye düşündüm. Hatta Brezilyalı efsane futbolcu Pele bu vuruş hakkında böyle bir penaltı kullanmak için birinin ya bir dahi ya da çılgın olması gerekir yorumunu yapmıştı. Tarihler Nisan iki bin biri gösterdiğinde Manchester United, Münih'te Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Bayern Münih'in konuğuydu. Maç öncesinde gayet olağan şekilde takımlar fotoğraf çektiriyordu ki Manchester United takımının fotosunda bir gariplik vardı. Kadrajda on bir değil tam on iki futbolcu vardı. Üstelik kadrajdaki on ikinci kişi hiç tanıdık biri de değildi. Carl Powell isimli Manchester United taraftarı yedi numaralı Eric Cantona formasıyla bütün güvenlik önlemlerini sessizce ve kimseye belli etmeden aşarak takımının arasına karışmış ve fotoğrafta yer almıştı. Çok usta bir ajan gibi kimseye belli etmeden ve büyük bir soğukkanlılıkla bu olayı gerçekleştiren Power daha sonra olayı şöyle anlatmıştı.
Yanıma üç değişik forma aldım. Manchester'ın maça beyaz formayla çıkacağını öğrenince ceketimin altına bunu giydim. Kendime medya mensubu diye tanıtıp sahaya girdim. Ceketimi çıkarıp aralarına karıştım. Beni ilk fark eden Gary Neville oldu. Neville, senin ne işin var burada dedi. Ben de ona kapa çeneni, bunu Cantona için yapıyorum dedim. İngiliz medyasının iki bin on dört yılında fark ettiği trajikomik olayda İran kadın futbol takımında dört oyuncunun erkek olduğu iddia edilmişti. Bu iddiaların basında sık sık yer almasından ve İranlı futbolcuların cinsiyet testine girmeyi reddetmesinden sonra İran Futbol Ligi sözcüsü Motfabi Sharifi kadın milli takımının dört oyuncusunun erkek olduğunu itiraf etmek zorunda kalmıştı. Fakat daha sonra İran Federasyonu'nun yaptığı savunmada bu futbolcuların zaten cinsiyet değiştireceklerini, bundan dolayı da oynamalarında bir sakınca olmadığı belirtildi. Ne diyelim? Umarız konu İranlı yetkililerin açıkladığı gibidir ve bu futbolcular gerçekten cinsiyet değiştirmek istiyordur. Aksi halde bu ikonik olayla ilgili federasyonun yaptığı savunmadan sonra mecburen bu dört futbolcunun hayatları çok renkli olmuştur. Rene Higuita kariyeri boyunca tam kırk sekiz gol atmış bir kaleci. Fakat onun tarihe geçmesine sebep olan attığı goller değil, futbol sahalarında görülmemiş ve tekrarı pek mümkün olmayan sıra dışı bir hareketti. Rene Higuita bir kaleci olmasına rağmen yerinde duramayıp topla birlikte driblinglere çıkması başta olmak üzere bir kaleciden beklenmedik ve çok riskli hareketler yapmasından dolayı El Loco yani deli lakabı takılmıştı. Fakat halı sahada bile kalecilerin riske girerek yapamayacağı hareketleri çok önemli karşılaşmalarda büyük bir soğukkanlılıkla yaparak her maç taraftarın yüreklerini ağzına getiren Kolombiyalı kaleci bazen bu hareketlerinden dolayı hüsrana uğrasa da ilginç bir şekilde taraftarların ona olan sevgisi azalmıyor, aksine gün geçtikçe daha da artıyordu. Uzatmadan futbol tarihine geçen o ikonik ana gelecek olursak, altı Eylül bin dokuz yüz doksan beş tarihinde tribünleri tıklım tıklım dolu olan Wembley stadında İngiltere-Kolombiya karşılaşması oynanmaktadır. Higuita yine ceza sahasına sığmamakta ve yerinde duramamaktadır. İngiliz futbolcu Redknapp'ın da çok iyi bildiği için sürekli gözleriyle Kolombiya kalesini yoklamaktadır. Ve Redknapp topu aldığı anlardan birinde beklediği fırsatın geldiğini düşünerek hiç bekletmeden anında topu Kolombiya kalesine gönderir. Ve kendisine duyduğu özgüveni her fırsatta göstermekten geri durmayan Higuita, Wembley stadındaki binlerce kişinin önünde futbol tarihine geçmeyi başaran o meşhur kurtarışı yapar ve böylece akrep kurtarışı doğmuş olur.
Futbol dünyasına birçok agresif oyuncu geldi geçti. Ama Eric Cantona diğerlerinden birkaç adım daha öndeydi. Maçlarda formasının yakasını kaldırmasıyla zaten sembol hale gelen Eric Cantona, yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde oynanan Crystal Palace karşılaşmasında kırmızı kart görmüş ve sahada yaşanan gerginlikten sonra soyunma odasına doğru yönelmişti ki tribündeki Simons isimli bir taraftarın ırkçılık ve küfür dolu sözlerini işitince birden sinirlerine hakim olamayarak tribünlere koşmuş ve Simons'a uçan tekme atarak futbol tarihinin en ikonik anlardan birini yaşatmıştı. Hatta devamında daha da hızını alamayan Cantona taraftarın üzerine saldırmaya devam etmeye yeltenmiş fakat araya giren korumaların engellemesiyle başarılı olamamıştı. Manchester United forması giydiği dönemde dört Premier Lig şampiyonluğu elde etse de şampiyonluklarından ziyade tribüne attığı uçan tekmeyle akılda kalan Eric Cantona bu davranışından ötürü dokuz ay yeşil sahalardan uzak kalmıştı. Fakat hiçbir zaman bu davranışından ötürü pişmanlık duymamıştı. Aksine yıllar sonra verdiği bir röportajda o tekme benim futbol hayatımdaki en iyi anlardan biriydi. Evet, o tekme belki bir hataydı ama bunu yaptığım için kendimi çok iyi hissettim. O an için yaşadığım tek pişmanlık daha sert vuramamış olmaktı diye belirtti. bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası çeyrek finalinde Arjantin ile İngiltere karşılaşıyordu. Efsane kaleci Peter Shilton yapılan bir ortada Maradona'nın yükseldiğini görünce rahatça topa hareket eder. Ama Maradona yıllar sonra Tanrı'nın eli denilecek olan hadisede sol eliyle topu ağlara gönderir. Ekran başında izleyenlerin bile ancak tekrarında görebildiği eli hakem de görememişti. Hatta maçın anlatıcısı İngiliz Barry Davies, İngiliz futbolcuların itirazlarının sebebini offside'dan dolayı olduğunu düşünmüş ve golde offside olmadığını belirterek bu itirazları anlamsız bulduğunu belirtmişti. Neticede İngiliz futbolcular yoğun şekilde hakem Ali bin Nasser'e itirazlarda bulunsa da bu itirazların geçerliliği yoktu. Tabela bir sıfırı çoktan yazmıştı bile. Maradona maçtan sonra bu ikonik gol için Tanrı'nın eli demişti. Fakat yıllar sonra verdiği röportajda o sıralarda söyleyemediğimi şimdi söyleyebilirim artık. O dönemde golü Tanrı'nın eli diye açıklamıştım. Ne tanrısı yahu, basbayağı Diego'nun eliydi ve sanki İngilizlerin arka ceplerinden cüzdanlarını yürütmüştüm ve kimse farkına varamamıştı demişti.
iki bin altı Dünya Kupası finalinde Fransa ile İtalya karşı karşıya geliyordu. Karşılaşma uzatmalara gitmiş ve bir bir devam ediyordu. Efsane oyuncu Zidane'ın ise bu son turnuvasıydı ve Dünya Kupası'nı alarak kariyerini noktalamak istiyordu. Fakat dakika yüz onu gösterirken birdenbire final maçını izleyen milyonları şaşırtan bir olay oldu. Yaşanan bir pozisyon sonrası Materazzi'nin sözlü eylemine karşılık Zidane bir an durur, döner ve Materazzi'nin göğsüne kafasını yapıştırır. Materazzi yerdedir ve Zidane Dünya Kupası'nı kaldırarak sonlandırmayı düşündüğü kariyerine çok daha farklı bir şekilde final yapmış ve kırmızı kart görmüştür. Kimse o an için bunun sebebini anlamamıştı ki gerçek çok geçmeden ortaya çıktı. Materazzi, Zidane'ın kız kardeşini hedef alarak ağır sözler söylemiş ve Fransız futbolcunun sabrını taşırmıştı. Ve Dünya Kupası tarihine geçecek bu ikonik an yaşanmıştı. Sonuçta ise penaltılara giden karşılaşmayı İtalyanlar beş üç kazanmış ve Zidane'ı ikinci kez üzmüşlerdi. Takımlarının aldığı mağlubiyetler sonrası taraftarlar takımlarına birçok farklı şekilde tepki gösterebiliyor. Hatta bu tepkiler bazen tribünlerde hiç de hoş olmayan şeylerin yaşanmasına sebebiyet bile verebiliyor. Fakat Almanya dördüncü Lig ekiplerinden Magdeburg taraftarı beş maçtır gol atamayan takımlarına öyle bir naif protestoyla tepki gösterdi ki birçok kimsenin adını dahi bilmediği takımları futbol severlerin hafızasına kazındı. Magdeburg taraftarları beş maçtır ağları sarsamayan takımlarının gol orucunu bozması için Berlin maçında tribüne "Üzülmeyin arkadaşlar, biz size kalenin nerede olduğunu göstereceğiz" yazılı pankart asmış ve tribünü ok işareti şeklinde doldurmuştu. Ellerinde ok işareti olan taraftarlar takımları her atağa kalktığında hep birlikte futbolcularının gol atması gerektiği kaleyi gösteriyor ve gol hasretinin sona ermesini ilginç bir şekilde bitirmeye çalışıyordu. Ve neticede bu ikonik protestoyu gerçekleştiren taraftarlar amacına ulaştı ve takımlarının gol atmasını sağladı. Fakat maalesef yine galibiyeti getirememiş ve sahadan yenik ayrılmışlardı. Tribünlerin gelmiş geçmiş en ikonik görsel şovu şüphesiz ki Meksika dalgasıdır. Seyircilerin tribünde bir dalga görüntüsü verecek biçimde gruplar halinde ve birbiri ardınca hızla kollarını yukarıya doğru kaldırıp ayağa kalkmaları ve tekrar oturmaları biçimde yaptıkları bu hareket, Meksika'da düzenlenen bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda ortaya çıkan efsane bir tribün şovudur.
O Dünya Kupası'nda maçların düşük tempoda ve gol yönünden de çok kısır geçmesinden ötürü seyircilerin sıkılması sonucu tribünlere renk katmak için buldukları bu hareket ilk karşılaşmada pek fazla ilgi görmemişti. Fakat bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda oynanan daha sonraki karşılaşmalarda çığ gibi büyüdü ve diğer statlara da taşındı. Ve zaman içinde Meksika dalgası günümüze kadar gelen görsel bir şölene dönüştü. Tam olarak kim tarafından bulunduğu ve bulan kişinin çevresindeki kişileri bu hareketi yapmaya nasıl ikna ettiği bilinmiyor. Ancak bu kişi kimse eğer futbol dünyasına böyle ikonik bir tribün şovunu kazandırdığı için teşekkürü sonuna kadar hak ediyor. Rabona deyince şüphesiz ülkemizde ilk aklımıza gelen isim Ricardo Quaresma'dır. Peki bir ayağı diğerinin arkasına hızla alıp topu arkadaki ayağının ucuyla vurmaya dayanan bu ikonik hareketin hikayesi nedir? Dünya, Rabona hareketini bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İtalyan futbolcu Giovanni Locatelli ile tanıdı aslında. İtalya'nın birçok takımında oynayan kanat oyuncusu tıpkı Quaresma gibi yedi numara giyiyordu. Ancak Rabona'yı Locatelli meşhur etse de mucidi uzaklarda Arjantin'de yaşıyordu. Dünyada Rabona hareketini ilk defa yapan futbolcu Arjantinli Ricardo Infante'ydi. Kendi icat ettiği bu hareket için özel çalışmalar yapan Estudiantes'li Infante, daha önce karşılaşmalarda yaptığı birkaç denemede başarısız olsa da ısrarından vazgeçmedi. Ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında oynanan Estudiantes Rosario Central maçında yaklaşık otuz beş metreden yaptığı Rabona vuruşuyla Rosario kalecisini avlayınca hem kendisini izleyenleri büyülemiş hem de dünya futboluna ikonik bir hareket kazandırmıştı. Peki Infante'nin icat ettiği bu harekete neden Rabona denmişti? Infante'nin attığı gol Arjantin'de büyük sükse yaratmıştı. Bir kesim bunun futbolu güzelleştirdiğini söylerken bir başka kesimse Infante'nin rakibini küçük düşürdüğünü savunuyordu. Bu tartışmaya katılan Arjantin'in ünlü futbol dergisi El Grafico yapılan hareketin çocukça bir haylazlık olduğuna kanaat getirdi ve bu harekete Arjantin dilinde okuldan kaçan haylaz çocuklar için kullanılan Hacerse la Rabona'dan yola çıkarak Rabona demişti.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.